altıncı Bölüm Soru Cevap. Her vegana veganlıkla ilgili sorular ve hayvan haklarına ilişkin görüşleri sorulur. Bu sorular bazen gerçekten meraktan kaynaklanır, kimi zaman da karşısındaki kişinin hatalı olduğunu kanıtlamaya çalışan muhaliflerden ve hayvanları yiyip tüketmenin ahlaki çelişkisini çözmeyi uman kafası karışık kişilerden gelir. Aşağıda bu kitabın diğer bölümlerinde ele alınmayan ve size yöneltilmesi durumunda işinize yarayabilecek on iki soru ve cevabını bulabilirsiniz. bir. Vegan beslenme biçimi dünya açlığını çözebilir mi? Dünyadaki su, tahıl ve tarıma elverişli toprakların büyük bir kısmı, hayvanları gıda için yetiştirip öldürmek için kullandığı için bu kaynakların tamamen bitkisel bir diyet ile insanları beslemek için kullanılması durumunda dünyada hiç kimsenin aç kalmayacağı, buna bağlı olarak vegan yaşam biçimi sıklıkla savunulmaktadır. Bir etik vegan olarak ben bu akıl yürütmenin arkasında dursam da, pek çok gıda adaleti savunucusu size gerçeğin çok daha karmaşık olduğunu söyleyecektir. Örneğin bugün dünyada on iki milyar insana yetecek kadar gıda üretildiğini fakat dokuz yüz milyon üzerinde kişinin günlük beslenme ihtiyaçlarını karşılayamadığını belirtirler. Sorunun bir kısmı küresel ekonomiden kaynaklanıyor. Bugün fakir olan ve yiyecek satın alamayan insanlar vegan ütopyamızda da gıda satın almak için gereken paraya sahip olamayabilir. Bir diğer sorun da gıdanın dağıtımıdır. Pek çok insanın ihtiyaç duydukları gıdaya erişimi yoktur. Açgözlülük ve yolsuzluk, kimin nereye ulaşabileceğini etkilediği için hükümetlerde önemli bir faktördür. Ayrıca gıda sistemi kârı maksimize etmeye odaklı bir yapıya sahiptir ve gıda zincirinin büyük bir kısmını sayıları bir elin parmağını geçmeyecek şirketler kontrol etmektedir. Bununla birlikte ben veganlığın en iyi seçim olduğunu düşünüyorum. Vegan bir dünyada gıdaya erişim açısından eşitsizlik sorunu ile karşı karşıya kalacak olsak da hayvanlara değil, bitkilere dayalı bir beslenme biçimi çok daha verimli bir sistemdir. Bizi daha şefkatli bir yaşama götüreceğinden bahsetmeye gerek bile yok. İkinci soru. Herkes vegan olursa tüm çiftlik hayvanlarına ne olacak? Hepçillerin veganların vicdanlarını rahatsız etmek ve kendi et tüketimlerini haklı çıkarmak için yönelttiği bir diğer soru da budur. Gıda için öldürülen hayvanların çok büyük bir kısmının endüstriyel çiftliklerde yaşayan insanlar tarafından üretilmiş canlılar olduğu ve çok azının fiziksel olarak evcilleştirilmemiş akranlarına benzediği unutulmamalıdır. Örneğin hindiler doğada uçabilir ve kendileri çiftleşebilir. Gıda endüstrisinde yetiştirilen hindiler ise aşırı beslenme rejimlerine tabi tutulmaları sonucunda o kadar ağırlaşırlar ki birkaç ay sonra ayakta durmakta bile güçlük çekerler.
Et, yumurta ve süt ürünlerine olan taleplerin durması durumunda gıda için yetiştirilen ve büyütülen inek, tavuk, domuz gibi hayvanların nüfusu kesinlikle gittikçe azalacaktır. Ama böyle bir değişim aşamalı olarak gerçekleşir. Gittikçe daha fazla insan vegan yaşam tarzını benimsedikçe hayvan endüstrisinin yapay üreme yoluyla yetiştirdikleri hayvanların sayısını azaltmaktan başka seçeneği kalmayacaktır. Önceleri endüstriyel çiftlikler ve yem üretimi için kullanılan arazilerin doğaya geri verilmesiyle vahşi yaşam yeniden zenginleşecektir. Gıda için yetiştirdiğimiz pek çok hayvan türü sayıları büyük ölçüde azalsa da yaşamlarını sürdürmeye devam edecektir. Tavuklar, domuzlar, hindiler, koyun ve balıklar hayvanların katledilmediği bir dünyada doğal dengelerini bulabilirler. İnekler ise bir başka konudur. İnsanlar on yedinci yüzyılda onları avlayıp soylarının tükenmesine neden olana kadar Afrika, Asya ve Avrupa'nın çeşitli bölgelerinde yaşayan evcilleştirilmiş yaban öküzleri vardı. Günümüzde yaşayan inekler doğada hayatta kalmayı başarabilse de vahşi yaşamın sert koşullarına dayanamayıp ölmeleri de olasıdır. Şimdi sadece öldürülmek için yaşıyorlar. Doğa işleri nasıl düzenleyecek olursa olsun özgürleştirmeleri halinde gezegenimiz herkes için daha sağlıklı ve barışçıl bir yer olacak. Üçüncü soru. İnsancıl et iyi bir seçenek değil mi? Kimse başkasının acısına katkıda bulunmak istemez. Bu yüzden bir etçilin hayvanları tüketme alışkanlığını sürdürmenin en merhametli yolunu bulmaya çalışması oldukça doğaldır. Endüstriyel hayvancılık sektörü fabrika çiftliklerinde üretilen ete insancıl seçenekler sunarak bu eğilimi kendi menfaatine çevirir. Bunun sonuçları bakkalların gıda reyonlarında ve restoranlarda görebilirsiniz. Açık alanda yemlenen hayvanlardan üretilmiştir. Organik, tavuklarımız kafeslerde yetiştirilmemiştir ve helal sertifikalı gibi etiketler. Tüketicilere hayvanların tek bir kötü gün yaşayana kadar açık alanlarda mutlu bir hayat sürdürdükleri izlenimini verir. Gel gelelim et, yumurta ve süt ürünlerinin üretimi hayvanlara her halükarda eziyet edilmesini gerektirir. Meralardaki tavuklar bile anormal ölçüde hızlı bir şekilde büyüyecek şekilde beslenir ve bunun sonucunda kalp yetmezliği geçirirler. Bacaklarında sakatlanmalarına neden olabilecek yaralar çıkar. Organik süt endüstrisinde kullanılan inekler en yüksek miktarda süt üretimi için acımasız bir şekilde manipüle edilirler fakat acılarını hafifletmek için onlara antibiyotik verilmez. Dahası bu inekler de yapay döllenme uygulamalarına tabi tutulur ve bebekleri doğar doğmaz onlardan uzaklaştırılır. Yumurta endüstrisinde kullanılan tavuklar da daha iyi muamelelere tabi tutulmazlar. Örneğin açık alanlarda yemlenen tavuklardan elde edildiği düşünülen yumurtalar aslında büyük, pis ahırlara takılan, gün ışığına veya temiz havaya erişimi olmayan binlerce tavuktan üretilmektedir.
Ve tükettiğimiz beyaz et hangi etiketle sunulursa sunulsun bu sektörde erkeklerin çoğu gereksiz olarak değerlendirilir ve her yıl milyonlarcası ezilerek veya başka bir şekilde itlaf edilerek çöp gibi elden çıkarılır. Nasıl yetiştirilirse yetiştirilsin gıda için kullanılan neredeyse tüm hayvanlar sonunda nefes almanın dahi güç olduğu kamyonlara tıkılıp endüstriyel çiftlikler tarafından kullanılan mezbahalara gönderilirler. Burada genellikle bilinçleri tamamen yerindeyken baş aşağı asılırlar ve kaçmak için mücadele verdikleri sırada boğazları kesilir. Bu hayvanların tamamı yaşamak ister ve ölümlerinde insancıllık namına hiçbir şey yoktur. Dördüncü soru. Eskimolar ve Tibetliler gibi pek çok yerli halk protein ihtiyaçlarını hayvanlardan karşılıyor. Bir etik veganın bu durumla bir sorunu olabilir mi? Çok az sayıda vegan hayatta kalmaları hayvanları yemelerine bağlı olan insanları et, süt tükettikleri için eleştirir. Eskimolar dünyanın çok uzak bir köşesinde yaşamaktadır ve avcılık, balık tutma gibi faaliyetleri eğlence için değil, yaşamlarını sürdürebilmek için sürdürdükleri çok açıktır. Aynı şey yenilebilir hiçbir şeyin büyümediği yüksek, soğuk bir plato üzerinde yaşayan Tibetliler için de geçerlidir. Bu yüzden Tibetliler Tibet öküzlerinin etini tüketir. İdeal olan tüm kültürlerin vegan olmasıyla da bana kalırsa değerli zamanımızı zor şartlar altında hayatta kalma mücadelesi veren küçük bir topluluğu eleştirmek yerine, hayvanları yemek için geçerli hiçbir bahanesi olmayan yüzde doksan dokuz nokta dokuzluk nüfusu eğitmeye çalışarak harcamak daha yerinde bir tutumdur. Beşinci soru. Veganlık hayvanları yemekten daha pahalı bir pratik değil mi? Bu veganların bile kendi içinde tartıştığı sorulardan biri. Hububatlar, baklagiller, sebze, meyve ve sert kabuklu yemişlerden oluşan bir diyetin, teoride et, yumurta ve süt ürünleri tüketmekten daha ucuz olduğu düşünülürse de gerçekte çok az vegan sadece işlenmemiş gıda tüketmektedir. Damak tadımız hayvanları yemeye alıştığı için veganlar çoğu zaman burger, çıtır parmak, tavuk, pastırma gibi et ürünlerinin vegan taklitlerini ya da bitkisel malzemelerinden yapılmış pirzola yemekten hoşlanır. Bunlar hayvansal içeriklerle üretilen ürünlerden çok daha pahalı olabilir. Sebze ve meyve pahalıdır fakat hepçiller de sebze ve meyve tüketir. Bu nedenle vegan diyetle hepçil diyet kıyaslamasında bu bir faktör olarak değerlendirilmemelidir. Diğer yandan çoğunlukla gözden kaçan bir faktör, bazı bölgelerde insanların vegan gıdalara erişiminin olmamasıdır. Çoğunluğunu düşük gelirli insanların oluşturduğu tipik bir yaşam alanında ucuz hayvansal ürünler satan çok sayıda fast food restoran ve market bulabilirsiniz. Meyve ve sebze seçenekleri yok denecek kadar azdır. Bu yerlerde yaşayan insanlar çocuklarını tek başına yetiştiren ve veya akşamları masaya yemek koyabilmek için birden fazla işte çalışmak zorunda olan ebeveynler olabilir.
Dahası tek ulaşım olanakları toplu taşıma araçları olabilir. Böyle bir yerde yaşayan bir tüketici vegan beslenebilmek için sebze, meyve ve diğer bitkisel gıdalar satın almak üzere birkaç otobüs değiştirip bir şehirden başka şehre gitmek zorunda kalabilir. Tüm bunlar bakkaliye bütçesi üzerinde ciddi bir ekstra maliyet oluşturur. Ayrıca bazı otobüs hatlarının tek bir yolcunun otobüse sokabileceği poşet çanta sayısını sınırlama getirmesi bir başka külfettir. Uzun lafın kısası işlenmemiş gıdaları toptan satın almak, et, yumurta ve süt ürünlerini satın almaktan daha ucuz olabilir. Gel gelelim çok az vegan bunun mümkün olduğu varsayımıyla bu şekilde alışveriş etmektedir. Aynı zamanda vegan beslenme biçiminin sağlıklı harcamalarımızı ne kadar olumlu etkileyebileceğini göz ardı etmemeliyiz. Altıncı soru. Bitkiler acıyı hissetmiyor mu? İşte size hepçiler arasında çok fazla rağbet gören bir argüman daha. Bu düşünce bin dokuz yüz yetmiş üçte Bitkilerin Gizli Yaşamı adlı meyveler, sebzeler, çiçekler ve ağaçların duygulara sahip varlıklar olduğunu iddia eden kitabın yayınlanmasından bu yana kimilerinde kabul gören bir düşüncedir. Evrimsel süreç açısından düşünüldüğünde bitkiler kendilerine zarar verebilecek unsurlardan uzaklaşma yetisine sahip olmadığı için bitkilerin acı hissettiği varsayımını çürüten kanıtlar daha fazla ağır basmaktadır. Yakın zaman önce gerçekleştirilen bir araştırma bitkilerin yapraklarını kemiren böceklerin sesine tepki verdiğini ortaya koymuş olsa da bu bitkilerin acıyı hissettiğini söylemek için yeterli bir veri olmaktan uzaktır. Pek çok biyoloğa göre bunun olabilmesi için bitkilerin duyu organları ve sinir sistemine sahip olması gerekir. Tabii tüm bunlar bitkilerin sıra dışı organizmalar olduğu gerçeğini değiştirmez. İçinde yaşadıkları ortama uyum sağlama ve sabit bir konumda besin bulma konusunda sıra dışı becerilere sahip canlılardır. Ne ki acıyı hissettiklerini ortaya koyan somut bir veri yoktur. Hayvanlar ise acıyı kesinlikle hisseder. Bitkilerin de acıyı hissettiğini iddia ederek et yemesini haklı çıkarmaya çalışan bir kişiye topraktan çıkan mahsullerin yüzde yetmişinin çiftlik hayvanlarının beslenmesine gittiğini, bu nedenle bitkileri umursuyorsa onların güvenliği için yapabileceği en iyi şeyin hayvanları yemeye son vermek olduğunu hatırlatın. Yedinci soru. Et için yetiştirilen hayvanlar avcılara karşı korunmak ve tıbbi bakım gibi kendileri için faydalı koşullarda yaşamıyor mu? Öncelikle çiftlik hayvanları korunmamakta. Dünyanın en tehlikeli yırtıcı hayvanlarından biri olan insan tarafından avlanmaktadır. Sütleri ve yumurtaları için sömürülen inek ve tavuklar bile bedenleri sömürü sonucunda tükendikten sonra öldürülür. Aldıkları tıbbi bakıma gelince tarım endüstrisi hayvanları meta olarak görür.
Uygulanan her türlü tıbbi tedavinin amacı hayvanı öldürüleceği ana kadar sağlıklı tutmaktır. Çiftçiler de hızlı büyümelerini sağlamak ve tecrit hayatının sağlıksız koşullarını telafi etmek amacıyla hayvanlara bol miktarda antibiyotik verir. Tüm bunlar şefkat adına değil, kâr için gerçekleştirilen eylemlerdir. Sekizinci soru. Bazı insanlar hayvanlara eziyet edilmesine karşı çıkarken diğerleri neden buna sessiz kalıyor? İnsanların kendileri dışındaki canlıları sömürme biçimlerini düşünürken içinde yaşadığımız dünyada neler olup bittiğini anlamaya çalışırız. Hayvanlardan yararlanmak neden böylesine kanıksanmış bir eylemdir? Hayvan özgürlüğü savunucuları bu soruyu sorar ve hayvanların sömürülmesine karşı çıkar. Ama ne yazık ki toplumun çok küçük bir yüzdesini oluştururlar. Peki geri kalanımız? Bana göre bu sorunun yanıtını en iyi Doktor Lori Marino ve Michael Mountain'in ortaya attığı teori vermektedir. Lori, insan dışındaki canlıların hakları projesinde bilim direktörü, Michael ise bir aktivist ve Best Friends Animal Society'nin kurucularından biri. Onların hipotezi aslında oldukça basit. İnsanlar ölümden korkar. Bu korkuya kendimizi diğer hayvanlardan nitel olarak farklı olduğumuzu düşünerek tepki gösterir ve bu farklı hayvanlara kaynak muamelesi yaparak dışa vururuz. Geliştirdikleri düşünce farklı araştırmacı ve yazarların, özellikle de insan davranışlarının büyük bir bölümünün kişisel ölüm endişesinin tezahürü olduğunu öne süren terör yönetimi kuramının tanınmasını sağlayan sosyal antropolog Ernest Becker'ın çalışmalarına dayanmaktadır. Terör yönetimi kuramına göre insanlar hayatta anlam bulmak için dinler, uydurur ve kültüre bel bağlar. Ayrıca varoluşsal dehşetimizi hayvanlara aktarırız. Ölüm tehlikesiyle karşı karşıya kalan diğer hayvanlara da dehşet duygusunu yaşıyor olsa da bu insanlar için yaşam boyu süren bir takıntıdır. Geleceği ve sonunda bizi bekleyen ölümü düşünürüz ve bu düşünceler bizi kronik düzeyde bir anksiyete ile lanetler. Ölen hayvanları görür ve ölüm düşüncesinden öylesine dehşete kapılırız ki kendimizi bizim de hayvanlar olmadığımıza inandırırız. Kendimizi insanların hayvanlardan üstün olduğunu, hayvanların ise gezegende bize fayda sağlamak üzere bulunduğunu söyleriz. Hayvanların aksine insanın bir ruha sahip olduğunu düşünürüz ve hayvanların gıda kaynakları, denek ve eğlence nesneleri olarak kullanmamızı haklı çıkaran bu düşünce, hayvanlar için yıkıcı sonuçlar doğurur. Bu doğal dünya ve hayvan tabiatımızı denetimimiz altına alma girişimimizdir. İnsan topluluğunun bir parçası ve aile üyeleri olarak gördüğümüz bazı hayvanlara daha iyi muamele ederiz.
Dokuzuncu soru. Bitkileri yiyen veganlar bal arılarını sömürüyor olamaz mı? Bitkilerin polenlerinin büyük bir kısmını böcekler, kuşlar ve memeliler taşır ve bal üreticileri tüketicilerin balın sadece arıların bitkilerine polenleme süreçlerinin bir yan ürün olduğuna inanmasını isterler. Ama aslında bal arıları polen yayma konusunda yaban arıları, odun arıları ve kazıcı yaban arıları kadar iyi değildir. Fakat yaban arıları çok fazla bal üretmezler. Bu nedenle onların ballarını çalmak verilen zahmete değmez. Bunun sonucu olarak çiftçiler polenleme için bal arılarına bel bağlamaya devam eden, pek çok veganın desteklemediği multimilyon dolarlık bal endüstrisine arka çıkarlar. Böylece veganların kazanma ihtimalinin olmadığı bir durum oluşur. Yaşamlarımızdan her türlü hayvan sömürüsünü çıkarmak neredeyse imkansızdır. Onuncu soru. Veganlar böcek ilaçları ile ilgili ne düşünüyor? Organik çiftlikler bile mahsulleri yiyen böcekleri öldürmek için uğur böceği ithal etmek gibi yöntemlerden yararlanıyor. Ve beyaz karıncalar, hamam böcekleri ve sıçanlar yaşam alanlarına hastalıklar getirip bir evi yaşanmaz hale getirebilir. Hayvanları iki kategoriye ayıran bir argüman vegan etiğin tutarlılığını ortadan kaldırmaz mı? Vegan etik, haşereler de dahil olmak üzere hiçbir canlıya zarar vermemek için elimizden geleni yapmamız gerektiğini söyler. Benim diğer böcekleri yiyen uğur böcekleriyle bir sorunum yok. Çünkü onlar böyle hayatta kalıyor ve bu bitkiler üzerinde böcek ilaçları kullanmaktan çok daha iyi bir yöntem. Ama böceklerin bizim ya da hayvan dostlarımızın sağlığı ve güvenliği için gerçek bir tehdit oluşturduğu bazı durumlar var ve bu gibi durumlarda pireleri, beyaz karıncaları ve diğer minik canlıları öldürmek zorunda kalabiliriz. Bu veganların ne yazık ki vermek zorunda olduğu ödünlerden biri. Ama işler bu noktaya varmadan önce mutfaklarımızı temiz tutmak, pencere eşiklerinde nane yağı sürmek gibi yollara başvurarak karınca sürülerinin olası işgallerine karşı önlem almalıyız. Hamam böcekleri de defne yaprağının kokusuna tahammül edemez. Kemirgenleri dışarıda tutmak için duvar ve ızgaralardaki delik ve açıklıkları kapatın. Eşek arılarının geldiği yerlere sahte arı yuvaları yapın. Yaban arıları karasal hayvanlardır. Bir bölgenin diğer arıların kontrolünde olduğunu düşünürlerse oraya yuva yapmazlar. Birlikte yaşadığınız hayvan dostunuzun pire ve kene tedavilerini düzenli olarak yaptırın. Evinize girmeyi başaran bu hayvan ve böcekleri onlara zarar vermeden dışarıya atmaya imkan sağlayan, öldürücü olmayan tuzaklar vardır. İnternette bu konuyla ilgili birçok öneri bulabilirsiniz.
on birinci soru. Hayvanları yemek bir kişisel tercih değil mi? Hayvanları yemenin kişisel bir tercih olduğu şeklindeki sıklıkla başvurulan gerçekte bir mağdurun olmadığı varsayılır. Kişisel seçim sadece kararı veren kişiyi etkiler ve hayvanları yeme seçimi, kararı veren kişinin ötesinde pek çok canlıyı etkileyen sonuçlar doğurur. Bu konuda söz sahibi olmayan hayvanları etkiler ve geniş ölçekli çevresel yıkımlara sebep olur. Bu gerekçenin altında veganların et yiyenleri rahat bırakmaları için iyi bir rica yatar. Tabii bir de sözlerine kimi zaman şunları eklerler. Ben senin beslenme tercihlerine saygı duyuyorum. Lütfen sen de benim seçimlerime saygı göster. Başkalarına zarar veren bir seçime saygı duymak gibi bir yükümlülüğümüz yok. Pek çok insan beslenmenin kişisel bir konu olduğunu düşünse de başka birini yediğinde açık bir biçimde kişisel olmayan bir sınır ihlali söz konusudur. Bir kitabı alıp okumak kişisel bir tercihtir. Hayvanları tüketmeye karar vermek ve hayvancılık endüstrisini desteklemek ise herkesi etkiler. Bir kişinin ne isterse yeme hakkı başkasının yaşamı söz konusu olduğu anda biter. on ikinci soru. Tarlalarda hasat kaldırırken mezbahalarda olduğundan daha fazla hayvan öldürülmüyor mu? Et yiyenlerin suçlarını hafifletmek ve veganların bitki esaslı gıdalarla beslendikleri için kendilerini suçlu hissetmelerini sağlamak için ortaya attıkları argümanlardan biri daha. Ne yazık ki endüstriyel mahsul kaldırma uygulamaları sırasında bazı hayvanlar elbette öldürülür. Kaç hayvanın öldüğü ise hala gizemini korumaktadır. Oregon Eyalet Üniversitesi Hayvan Bilimi Profesörü Steven Davis, iki bin üçte tarlalardaki fare nüfusları üzerinde gerçekleştirilen daha önceki çalışmaları taradı ve hasattan önce hektar başına düşen fare sayısı yirmi beş iken bu rakamın hasattan sonra beşe düştüğünü gördü. Davis bu verileri baz alarak her yıl ekin tarımı dolayısıyla hektar başına yaklaşık on hayvanın öldüğü çıkarımında bulunmuştur. Bu çıkarım şu bakımdan sorunludur. Hayvanların hasat makineleri tarafından mı öldürüldüğü, yoksa yakınlardaki ormanda daha iyi bir sığınak bulmak için çıplak kalan tarlaları terk mi ettiği noktasında kimse bir yargıda bulunamaz. Her yıl tüm dünyada insan tüketimi için yetmiş milyar kara hayvanının katledildiği mezbahalar, en fazla hayvan öldürülen yer olma unvanını korumaktadır. Tabii her yıl en az üç trilyon balığı öldüren balıkçılık endüstrisini hesaba katmazsak. Bitkilerin acıyı hissettiği argümanında olduğu gibi, dünyadaki ekinlerin büyük kısmının insanları değil, çiftlik hayvanlarını beslemek için yetiştirildiğini unutmayın. Bu nedenle size tarla hayvanlarının ölümünden gerçekten endişe duyduğunu söyleyen biri vegan olmalıdır.